Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Aldım esasında İşte ben şehade şahsı şehade bu efendim vefat etti efendim. İşte ben İslam dini aldım efendim. Harry Potter Müslüman oldum. Hasan Bulut ismini aldım efendim. Sayın dinleyicisi vardı sapıdı. Şimdi efendim. Hadis-i şerif bilen ev, kıyamet günü şefaat ettik. Bir kelimede bir sesi 40 alim bir dese efendim, 40 kelimede bir cahiliye demez efendim. Bu iş böyle. Adam anlamaz. Cahil. Kafası kavramıyor. Hakikaten bir de Müslüman konu İslam konusuysa kalbi aklı basmıyor. Basmıyor. Bu iş, muhafızla bu iş, sensin ne olursun gidersin. Adam anlamıyor, anlamıyor. Anlayışı kız. Olabilir yani. Onun için dikkat bir şey efendim. Her şey Rabbim Allah'tır. Allah tabidir. Bir topluluk, 40 kişilik bir topluluk İslamiyet'te konuşuyorsa, ibadet ediyorsa oraya bir melekut melek gelir. Maazallah. Allah da soruyor. Bana ibadet eden yok mu? Beni anan yok mu? Bana ibadet eden yok mu diye arıyor. Kim efendim? Şöyle efendim. Kabe'yi tavaf eden melekler var. Rüküde, secdede, kıyamda kıraat eden melekler var. İbadet eden melekler var. Onun için dikkat edin efendim. Her şey Rabbim Allah'tır. Allah tabidir. Yüce Rabbim Allah'ın başka ilah yoktur. Bakın her şey Rabbim Allah'tır efendim. Her şey Allah'tır efendim. Şimdi şöyle bir düşünelim efendim. Ebediyet var. Ahiret var. Cennet cehennem var. Ölüm var. İlla ki her canlı ölecek. Üstü, alt üstü yok. Her canlı ölecek yani. Onun için dikkat edin efendim. Şimdi İslamiyet'e muhabbet duymak lazım efendim. Allah ve Resulü sevmek lazım efendim. İslamiyet bütünlüğüyle hakikatleşir. İslamiyet haktır. İslamiyet hakikat, ölüm var. Bunu alt üstü illa ki efendim her canlı ölümü tadacak, hepimiz söyleyeceğiz. Onun için ahirete yönelik yaşayalım efendim. Ahiret ebedidir efendim. Ebedi ahirettir efendim.
Bizi gören melekler de var. Allah da hepimizi görüyor. Hepimizi görüyor. Damarımıza geçen bir hastalığımızı, şifamızı da bilir. Allah da kimsenin iyi bilen yok. Her şeyi biliyor Allah. Mesela bir cinday olan bir cinday. Mıskin olursun cinday. Bir insan geçmişte ne yaptığını bilebilir. Bir evliya da Allah tepkisi bir evliya da bilir. Gelecekte cinday palalo ya da bilemez. Geleceği bilemez. Ama Allah da bir evliya bildiyse bilebilir yani. Bu konu böyledir. Buna kalp bilgisi denir. İmeledun, imeledun. Bu iş bu yani efendim. Her şey yapma Allah da Allah tebidir. Şunu anlamakla fayda var efendim. Bir gün ölüm var. Her canlı ölümü tadacak. Hepimiz öleceğiz. Cennete girmesi Allah ve Resulüne itaat etmek lazım. Allah ve Resulü emrini yapmak lazım. Allah ve Resulü emrini itaat etmek lazım efendim. Allah da kulluğu vazifemizi de yapmak zorunda efendim. Allah bilir, Allah bilir, her işe Rabbidir. Dağlar taşlar Rabb Allah'tır. Her işe Rabb Allah'tır efendim. Dikkat edin efendim. Cehennemde hak, cehennemde doyacak cennette. Allah, cehennem diyecek ki daha var mı, daha var mı, daha var mı diyecek. Allah da haşa ve kella. İnsan gibi değil tabi, bir cisim gibi ayağını basa yeter diyecek. Cehennem ya da cehennem ya da cehennem o ya da cennet. 70 bin melekle gelecek. 70 bin melek de zinciri tutacak yani. Ya, böyle yani, öyle olacak yani. Onun için dikkat edin bir şey efendim. Ebedi ahirettir. Ahiret ebedidir efendim. Son ahdin İslam'dır efendim. İslamiyet bütünüyle hakikattir efendim. Allah ve Resulü sevmek lazım. Emin olun, İslamiyet bütünlüğüyle hakikattir efendim. İslamiyet bütünlüğüyle hakikattir efendim. Haktır inşallah efendim. Hakikattir. Bu dava İslam davası büyük bir davadır efendim. İslamiyet'i sevmek lazım bir şey efendim. Evliyaları sevmek. Evliyalar gönlüne girelim. Evliyalar sevelim. İnanın ki bir insan bir şeyi çok anlıyorsa o da o insan çok seviyordu demektir. Onun için dikkat edin bir şey efendim. Nasıl bak. Allah-u Teala efendim. Allah-u Teala her işe Rabbidir efendim. Dağlar taşlar Rabb Allah'tır. Her işe Rabb Allah'tır efendim.
Tövbe edemiş efendim. Pişman olalım efendim. Pişman olalım efendim. Tövbe edemiş efendim. Tövbemize tövbe edelim. Pişmanımıza pişman. Günahlara tövbe edemiş efendim. Emin olun, emin olun. Kıyamet dünyaya benzemez. Cennet dünyaya benzemez vallahi. Ahiret güzeldir. Cennet güzeldir. Cennette aklına gelmez, aklına gelmez her güzellik var. Cennette aklına gelmez, aklına gelmez her kötü şey var cennette. Azap var, cennette mükafat var efendim. Dikkat edelim. Allah bilir. Allah bilir. Her işe Rabbidir efendim. İslamiyet'i doğru anlayalım efendim. Doğru anlayalım. Her insan her şey doğru anlayamaz. Her insan efendim anlayacağı şekilde İslamiyet'i anlatılır. Bazen sert, bazen yumuşak. Anlayışları farklıdır yani efendim. Bu sebeple fayda var efendim. Onun için dikkat edin efendim. Hakimiyet Allah'ın efendim. Her şey Rabbi Allah'ın efendim. Allah birdir. Allah her şey Rabbidir efendim. Dağlar da Rabbi Allah'tır. Her şey Rabbi Allah'tır efendim. Günahlara tövbe etmek lazım. Pişman olmak lazım efendim. Tövbemize tövbe etmek lazım efendim. Pişmanlık duymak lazım efendim. Ebedi ahirettir. Ahiret ebedidir efendim. Vesselam.